Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Amerika Birleşik Devletleri Askeri Savunma Haber Platformu Defense News, Senato'daki bir grup Demokrat milletvekilinin Amerika Birleşik Devletleri'nin Birleşik Arap Emirlikleri F-35 savaş uçağı satışını engelleyecek bir yasa tasarısı sunduğunu ortaya çıkardı. Al-Quds, Al-Arabi'nin aktardığı habere göre, Senato Dış İlişkiler Komitesi Başkanı Bob Menendez ve Senatör Dianne Feinstein, yönetimden F-35 için üretilen teknoloji konusunda Kongreye bir dizi teminat ve taahhütte bulunmasını istedi. Tasarının hedefinde, 10,4 milyar dolar değerinde 50 adet F-35 uçak satışını içeren bir anlaşma var. Menendez, özellikle bu alımların Amerika Birleşik Devletleri ulusal güvenliği, teknolojik çıkarları ve bölgesel istikrar üzerindeki etkileri ile ilgili birçok cevapsız soru nedeniyle, gelişmiş teknolojik silahlar satmanın sonuçları konusunda son derece endişeli olduğunu söyledi. Menendez, eski Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump döneminin son günlerinde söz konusu anlaşmayı hızlandırma çabalarına dikkat çekti. Defense News raporuna göre Demokrat Senatör, Biden yönetiminin bu uçakların son derece hassas teknolojisine aykırı olan, Trump döneminde yapılmış anlaşmaya devam edildiği takdirde, teknolojik koruma önlemlerinin uygulanması gerektiğini vurguladı. Raporda, Birleşik Arap Emirlikleri'nin Çin ile olan ekonomik ilişkilerinden çekilmesini sağlamak dahil olmak üzere bazı Amerikan karşıtı güçler ifşa edildi. Silah Kontrol Derneği'nden Jeff Abramson, kıdemli senato liderlerinin Birleşik Arap Emirlikleri F-35 savaş uçağı satılması konusunda son derece endişeli olduklarını söyledi. Söz konusu bölgeye yapılacak herhangi bir satış hakkında güçlü bir yargıya ihtiyaç duyulduğunu hatırlatan Abramson, Birleşik Arap Emirlikleri'nin geçmişteki ve bugünkü politikaları nedeniyle uçak satın almaları reddedilmelidir dedi. En yeni, en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.